Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sonu kadar izliyorsunuzdur. Böyle videoların devamı için bildirimleri açmayı unutmayın. Hande Erçel'den Kerem Gülsün Sosyal medyanın en çok etkilenişim Alan isimler arasında bulunan Hande Erçel ve Kerem Bürsin hakkında yeni bir detay yine sosyal medyayı kullanıcılarının gözünden kaçmadı. Kerem Bursin veya Türk'ün adlı paylaşımını direktör olarak Erçel'i etiketledi. Paylaşıma yorum yapan Erçel oyuncu efsane kadro zaten tartışılmaz sözlerini dile getirdi. Anında böyle videoların devamı için videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Canlarım benim. Bye bye.